Evet, yani şimdi yine İtalya ve İspanya ile karşılaştırınca birazcık daha az sıkı kurallar var. Hala yalnız ya da birlikte yaşadığın kişilerle birlikte parka ya da sokağa çıkabiliyorsun yürüyüş yapmak için.
Evet.
Onun dışında işe gidenler de var. Ama hani işini bir şekilde evinden halledebilirsen evinden yap diyorlar. Ama hani işin gereği gitmen gerekiyorsa gitmeye devam et şimdilik e, gibi bir e, yaklaşımdalar şu anda. Sonuçta e, herkesin evde kalması ekonomiye de çok büyük bir e, yük oluyor. O yüzden mümkün oldukça hani hem e, birbirimizi uzaklaştırmaya çalışıyorlar ama hem de bir taraftan hani ekonomi devam etsin, e, ülke tamamıyla komple çökmesin e, diye böyle bir yaklaşımda bulunmuşlar. Ben de işte şey Tenerife'deydim. Ee, orada kış antrenmanlarımı yapıyordum. Aslında şu anda yarışıyor olacaktım. Fransa'da yarışım vardı. Ee, ilk o yarışı iptal oldu. Sonra işte Japonya'da, Kore'de yarışlarım vardı. Dünya Kupası yarışları Mayıs'ta. Onlar da iptal oldu. Ee, işte Ada ve İspanya komple bu e, lockdown kararları vermeden önce e, hemen Almanya'ya döndüm. E, geçen sene Almanya'ya taşındım. E, o yüzden o zamandan beri Almanya'dayım. Almanya'da tabii daha hava çok soğuk. Yani surf için çok uygun değil. Bir de Hamburg'da yaşıyorum. E, deniz kenarına gitmeyi yasakladılar. Hani çok fazla insan birden tatil için e, deniz kenarına gitmesin diye bu kurallar e, gelince e, çok fazla yani surf imkanı olmuyor ama işte balkonda, evde bir şekilde spor salonumuzu kurduk. E, vücut ağırlığı hareketlerle yönelik daha fazla çalışmaya devam ediyoruz. İşte koşu serbest dediğim gibi.
Hı hı.
Bu şekilde antrenmanlara <laughs> e, idare ediyorum yani. E, yani şu anda gittikçe yarışlar iptal olmaya devam ediyor. En son Haziran'da bir yarış daha vardı. Onu da iptal ettiler. Şimdi bizim ilk yarışımız Eylül gibi görünüyor. Herhalde o iptal olmaz diye düşünüyorum artık. Ee, tabii sezon bu şekilde ertelenmiş oldu. Ee, biz de ne yapabiliriz? Pozitif bakmaya çalışıyoruz tabii. Hani daha çok antrenman yapmak için, daha da güçlü e, olmak için bir imkan olarak e, değerlendirmeye çalışacağım. Evet, yapabileceğimiz tek şey evde kalmak. Yani bu gerçekten sanki çok küçük bir şeymiş gibi e, görünüyor ama e, bir şekilde virüsün e, çoğalmasına ve e, daha çok kişiye bulaşmaması için yapabileceğimiz tek şey bu. Özellikle yaşlı insanlar e, saran bir virüs bu. Bu yüzden e, büyüklerimizden yani ne kadar çok görmek ve yanlarında olmak istesek bile onları ziyaret etmemeye çalışalım. E, ondan ziyade belki hani bizim şu anda yaptığımız gibi onlara telefon üzerinden işte video bağlantı, görüntülü görüşmelerle falan te- tercih edebiliriz. Ee, inşallah evet. Şu anda hedefim e, iki bin yirmi sezonunda bilmiyorum kaç tane yarışımız olacak ama e, birinci olmak, e, dünya şampiyonu olmak. Onun dışında iki bin yirmi dört için e, ayrıyetten e, olimpik bir hedef e, ekledim hedeflerime. E, bizim rüzgar sörfünde olimpik sınıfı değişti. E, farklı bir malzeme geldi.
Hı.
E, benim de sevdiğim bir malzeme e, oldu. O yüzden e, bundan sonra e, olimpik sporcu olacağım aynı zamanda. Büyük sıkıntı sponsorsuzluk daha doğrusu.
Evet.
E, yani yeni markalarla e, daha güzel işbirlikleri yapmayı düşünüyorum inşallah. E, dinleyen, e, ilgilenen markalar varsa benimle iletişime geçebilirler.